Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Bugün haftanın ilk işlem günü. Eksi kapattık. altmış iki puan ama yataydayız. dokuz bin puanın üzerinde tutmak için uğraşıyorlar. Ee, yani işlem hacmi yetmiş dört milyar. Yani yatay bir problemsiz bir yatay bir piyasa olarak görmek lazım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün BIST yüzü bakacağız. Kısaca ee, bugün Tüpraş'ı bakacağız arkadaşlar. Epeydir Tüpraş'ı bakmadık. Bir Tüpraş'ı görelim istiyorum. Analize geçmeden önce yasal uyarımızı yapalım. Burada verdiğimiz bilgiler al sat tut tavsiyesi değildir. Yatırım size aittir arkadaşlar. Şimdi BIST yüzü açtık. Arkadaşlar her zamanki gibi BIST yüz bu yatay kanal içerisinde bir gün artı bir gün eksi hesabı burada dokuz bin seviyesinde tutmaya çalışıyorlar. Görüntü arkadaşlar, görüntü bu şekilde. Yani iki yüz günün üzerine atmadığı sürece zaten endeks bir yere gidemez. Şu an endeksin bir yere gitmesini gerektirecek bir pozisyon da yok. Yarın Orta Doğu'daki savaşlar e, çözüm bulunur. İş biter. Ondan sonra hızlı bir yükseliş görme ihtimalimiz yüksek arkadaşlar. Şimdi dönüyoruz Tüpraş'a. Tüpraş'ın genel görünümü şu arkadaşlar. Tüpraş iki bin yirmi dördün dördüncü ayından beri bir yıldan fazla bir süredir düşüş trendinde. Zaten şelaleyi buradan verdiler. iki yüz günlüğün altına geçti. Sürekli iki yüz günün üzerine geçme çabaları o direnci aşamıyor. Tekrar geri dönüyor. Onu şöyle bakmak lazım. Bakın şurada bir düşen trend kanalımız var. Bu ise bunun içerisinde geçen haftaya kadar hareket ediyordu. Bu ise iki yüz günlük üzerine attı. Hızlı bir şekilde Tüpraş'ı, Orta Doğu'nun etkisi büyüktür büyük ihtimal, yukarı doğru attı. Yani pozitif noktaya geçti mi geçti. Buradaki sıkıntı şu, doksan derecelik açıyla çıkıyor. O şekilde umarım geri vermezler. Şimdi bunun gittiği yer neresi? Şurada bir kanalımız var. Hatta bakın hareket ettiği kanalları ben çizdim. Şu an içinde oynadığı kanal şu sarı, sarı yatay çizgilerin altındaki kanal arkadaşlar. Üstünü hızlı bir şekilde attı. Bugün itibariyle kanalın üstünü geçmeye çalıştı. Kanalın altını kapattı. Niye? Benim kanalın özelliği olduğundan değil. Her şey bir matematik. Sonuçta burası arkadaşlar direnç noktası. Bundan sonra diyeceğiz ki Tüpraş için yüz elli birin üzerinde kalma, kalmak zorunda. yüz elli birin üzerinde kalmak zorunda. Hatta biz bunu yuvarlak olarak yüz ellinin üzerinde kalıcı olmak zorunda diyelim. Tüpraş yüz ellinin üzerinde kalıcı olur. Düzgün bir şekilde ivmelenmeye çalışırsa Tüpraş yukarı doğru hareket etti deriz arkadaşlar. Yoksa Tüpraş bir yere gitmiyor. Gider bu kanalın içerisinde tekrar geri verirler. Tekrar burada toparlar, oynamaya çal-, buralarda oynamaya çalışır. Arkadaşlar bu bile güzeldir. Çünkü bu kanal içerisinde doldur boşalt yapmaya başlarlarsa şu iki yüz günlük ortalamayı nasıl ivmelenmeye başladıysa bu şöyle yukarı doğru ivmelenir arkadaşlar. Bu yukarı doğru şöyle ivmelenir. Eğer bu iki yüz günlük böyle ivmelendi mi trend başlangıcı oluşur ve Tüpraş'ta alım pozisyonuna teknik olarak geçilebilir. Yoksa bu gider tekrar gelir bunun altını girer de şu kanalın içerisine girecek olursa hiçbir numara yok demektir. Ama bu hızla gitti, iki yüz günlüğü aştı. Bir de şu kanalın üzerinde kalıcı olursa arkadaşlar kötü değil, iyi demek. Burada tutunur o çünkü ağır bir hisse. Burada tutunur, bur-, buradan ivmelenmeye çalışır. Siz yatırımcılar bunu takip edin. Elinde olan, kısa vadeli alsat yapan veyahut da Tüpraş'ta pozisyon almak isteyenler için geçerli. Yani temettü için veyahut da uzun vadeli taşımak için elinde tutan arkadaşlar için anlattığım kısa vadeli şeyler geçerli değil arkadaşlar. Zaten elindeyse bu bir yıllık süre-, süreçtir elinde eksi pozisyonda tutuyor. Onlar için bir şey söyleyemiyoruz. Biz diyoruz kısa vadeli trade'çiler, alsat yapanlar veyahut da ben Tüpraş'a uzun vadeli yatırım, yatırımcı olarak girmek istiyorum diyenler için bunları takip etmelerinde kendileri açısından teknik olarak faydası olur arkadaşlar. Bizim söyleyebilecek olduğumuz bu kadar. Arkadaşlar e, sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlarda yazın, cevaplayalım. Lütfen bir beğeni ve bir yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Abone değilseniz de lütfen abone olun. İyi haftalar olsun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.